Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. İyi günler Hikaye Saati. Ben Zeliha. Üniversite için başka bir şehre gitmiştim. Kendime kiralık bir ev buldum. Evi biraz tarif etmek istiyorum size. 3 katlı bir evdi. Ben giriş katında oturuyordum. Alt kat bodruma gidiyordu. Orada yaşayan birisi yoktu. İlk başta yolunda gitti her şey. Hevesle eve çıkmıştım. Evime çok özenmiştim. Evde vakit geçirmekten çok hoşlanıyordum. Dışarıda gezmektense bence evinde kalmak en güzeli. Okula gitmediğim günler nadiren dışarı çıkardım. Onun dışında hep evde olurdum. Ya temizlik yapardım ya da ders çalışırdım. Ders çalıştığım zamanlarda da çok geç yatardım. Sabah 4'e kadar sürerdi çalışmalarım. Bir gün ders çalışırken alt kattan yani bodrumdan gelen sesler duydum. Birisi eline bir sopa almış ve alttan yukarı vuruyor gibi. Alt katta da kimse yok. Anlayamadım sesin nereden geldiğini. Aşağıda su saatleri falan vardı. Birileri onun için inmiştir diye düşündüm. Ya da başka tamirat gibi işler yapılıyordur. Ama saat de çok geç olmuştu. Biri giderken bitmedi ses. Tak tak sürekli ses geliyor. Okuduğumu da anlamıyorum sesi düşünmekten. Bir kahve molası vereyim. Ben kahve içene kadar da sesler kesilir dedim. Bir kahve yaptım, balkona çıktım. Geri içeri döndüğümde ses devam ediyordu. Aşağı kata inip bakmaya karar verdim. Binanın ışığının yanmadığını fark ettim. Telefonumun fenerini açarak aşağı kadar indim. Ses yoktu burada. Çıt çıkmıyordu. Birisi var mı dedim. Sessizlikten başka bir şey yoktu. Borulardan gelen su sesini duymaya başladım. Başka bir ses duyamadım. Eve döndüm. Dersimin başına geçtim. Ben oturduğum gibi ses de tekrar başladı. Yukarıdan mı geliyor diye şüphe ettim. Ama kesinlikle aşağıdan geliyordu. Sinirlenip ders çalışmayı bıraktım. Kulaklığımı takarak uyumaya çalıştım.
Ertesi günde aşağıya gündüz vakti bakmak istedim. Bir çalışma yapılmış mı diye. Aşağı indim, her yana baktım. Tavan kısmı sapsarı olmuştu. Sarı değişik lekeler vardı. Çok rutubetli de bir yerdi. Boş bir daire vardı bir de. Orada kimse oturmuyordu. O dairenin de kapısı sarı lekelerle doluydu. Kayda değer bir şey bulamadım. Ondan bir zaman sonra bir arkadaşım bende kalmaya gelmişti. Adı Sinem olsun. Gece aynı sesleri duyduk. Bu ses ne dedi. Ben de bilmiyorum. Geçen gün de oldu. Gidip baktım kimse yoktu dedim. Sese pek aldırmadan sohbet ettik. Bir ara lavaboya gidip geldim. Aynada bir ok işareti belirdi. Ok işareti aşağıyı gösteriyordu. Gözlerimi ovuşturdum. Hayal mi görüyorum diye tekrar baktım. Gitmişti sembol. Çıktım Sinem'e anlattım. İnanmadı, takıldı bana. Belki sembol aşağıya inmemizi istiyordur dedi gülerek. Dalga geçme dedim. Vallahi için rahat edecekse inelim dedi. Bir inip bakalım o zaman dedim. Aşağı indik. Işık vardı o gün. Boş dairenin olduğu yerden geliyordu ses. Orada kimse oturmuyordu ama. Hem de yıllardır oturmuyormuş. Kapısı çürümüştü neredeyse. Dediğim gibi her yeri o sarı lekelerle kaplıydı. Sinem kapıya baktı. Ağzı bir karış açık. Ne gördün dedim. Bunlar domuz yağı. Benim yengem de yaptırmıştı teyzemin evine. Oradan biliyorum. Bu eve büyü yapılmış dedi. Korktuk tabii. Koşa koşa eve geldik. Sesin nedenini de anlamış olduk. Ama çözümü bilmiyorduk. Ben ev sahibine mesaj attım. Müsait olduğunuzda konuşalım dedim. Saat geç olmasına rağmen adam aradı beni. Ben de sorunumu söyledim. Sürekli ses geldiğini ve aşağıda domuz yağı olduğunu falan. Adam da duanı okumadan girme o eve. Zamanında hoş olmayan şeyler yaşandı o binada dedi. Ne yaşandı dedim. Bunları şimdi telefondan anlatmayayım dedi. İyi o zaman yarın buyurun gelin. 3 gün sonra kira günü zaten. Hem kirayı da vermiş olurum dedim. Ev sahibi geldi ertesi gün. Sinem de bizdeydi. Zamanında, yani bundan 6-7 sene öncesinde o bodrum katında birisi oturuyormuş. Apartmandaki herkesle sorunu varmış. Daha doğrusu apartmandakilerin onunla sorunu varmış. Çünkü apartmandakiler ellerindeki çöpü bile kadının kapısının önüne fırlatırmış. Onu küçümserlermiş. Hiçbir zaman aralarına almamışlar zaten. Öyle gıcık olmuşlar ki kadına. Aralarında birleşip domuz yağı büyüsü yaptırmışlar.
Bu domuz yağını kapısına sürmüşler. Kadını delirtmek istemişler. Muskalar yazıp oralara saklamışlar. Ama sonunda deliren onlar olmuş. Bu kadar büyü işlerine girince kendilerine cinler musallat olmuş. Büyü yapılan kadınaysa hiçbir şey olmamış. Onu Allah korumuş. Kadın ev almış, oradan o yüzden taşınmış. Diğerleri de o binada aklını yitirdikleri için taşınmışlar. Kapıdaki domuz yağını gören kimse de o evi tutmak istemiyormuş. İşte bu yüzden uzun zamandır boşmuş. O günden beri de burada olağanüstü sesler, gölgeler oluyormuş. Evden korkmuştum açıkçası. Bunları bile bile orada kalmak zordu. Hele bir de tek başınaysan. Başka çarem olmadığı için kalmaya devam ettim. Bir gece ders çalışırken mola vermiştim. Balkona çıktım hava almak için. Bizim bahçede uzun boylu silüetler gördüm. Bir sürü gördüm hem de. Bismillah dedim, içeri kaçtım. Evde bir dua kitabı vardı. Onu aradım. Panikle de bulamadım nereye koyduğumu. Bir iki saat sonra korksam da balkona tekrar çıktım. Hiçbir şey yoktu bu kez. Ertesi gün balkona çocuk ağlama sesi duyarak çıktım. Üst kattaki kadın ve çocuğu balkondalardı. Çocuk, anne aşağıda birileri var. Çok korkunç. Ben korkuyorum diyordu. Aşağı baktığımda o silüetleri yine gördüm. Gerçekten çok korkunçlardı. Bahçede hiç durmadan hareket halindelerdi. Bir karınca sürüsü gibi. Annesi görmüyordu ama. Ya da görüyordu da çocuğu korkmasın diye öyle davranıyordu. Onun göremeyip benim görmem nasıl olacak ki zaten? Sürekli dua okudum evde. Hep dua okudum. Uyandığımda, uyuduğumda, yemek yediğimde, ders çalıştığımda. Her zaman dua okudum. Kendimi o şekilde korudum. Bu büyüyü çözecek hoca bulamamışlar. Cinler binaya musallat olmuş resmen. Birkaç hoca getirilmiş, ev sahibinin dediğine göre tabii. Onlar da yapacak bir şey yok, bu büyü artık bozulamaz demiş. Sirkelerle yıkamışlar binayı, tütsüler yakmışlar. Ama faydası olmamış. Sonra zaten binadakiler taşınmış, yerine başkaları gelmiş. O komşularla da samimi olmadığım için soramıyordum ne yaşadıklarını. Daha hiç tanımadan pat diye açılacak bir konu değildi. Biraz da soğuk olduklarını hissetmiştim. Mesela kapıdan aynı anda girdiğimizde iyi günler, iyi akşamlar dediklerini hiç duymadım. Gözlerini kaçırırlar ve hızlı hızlı evlerine girerler. Neyse bir gün binaya girdiğimde alt katın ışığının yandığını gördüm.
Merdivenlerden aşağı eğilip baktım. Kimse yoktu. Seslendim, yine kimse yok. Işık da sensörlü, birini görünce yanıyor. Merdivende bekledim, ışık söndü. Sonra tekrar yandı. Ama asla ne insan ne de hayvan vardı. Kedi köpek olsa onlara da yanabilir. Ama yoktu. Eve çıktım, dualar okuyarak kapımı kilitledim. Başka eve neden taşınmadın dersiniz belki. Ev bulmak zordu. Hem de taşınmak daha da zor. Nakliye ücreti vermek, aynı kriterlerde aynı fiyatla ev bulmak çok zordu. Eğer bulabilseydim bir an bile durmazdım. Bakıyordum, araştırıyordum yine de. Arkadaşlarıma da söylemiştim. Uygun fiyatlı bir yer görürseniz bana haber verin demiştim. Bir gün okuldan bir arkadaş yanıma geldi. Cinli binada oturan kız dedi bana. Nereden duydun bunu dedim. Sinem söyledi dedi. Ben diğer arkadaşlarıma anlatmamıştım. Niye bize söylemedin dedi. Söylesem ne olacak ki dedim. Saçmalama kızım. Ben çok merak ediyorum cinleri. Sen kaç kere görmüşsün. Bana da göster dedi. Sen deli misin? Görüp ne yapacaksın? Güzel değiller. Gördüğüne pişman olabilirsin dedim. Yok be, zamanında ne davetler yaptım görebilmek için. Gelmediler. Sana geleyim bugün. Hadi kırma beni dedi. Benim de başımı belaya sokma da başka bir şey istemem dedim. Ne belasına sokacağım ya, akşam sendeyim dedi. Akşam olduğunda da geldi. Onun da adı Seyhan olsun. Yemek yiyoruz, sürekli cinleri soruyor. Ağzından çıkan iki kelimeden birisi cin. Ya bu kadar anma adlarını, biraz başka şeylerden konuş diyorum. Kızın ilgisi varmış. Onun da şansına o gün hiç ses duymadık. Balkona çıktık, görmedik. Ben alt kata ineceğim. Bir süre orada bekleyeceğim. Gelirlerse görürüm dedi. Hayır inme sakın. Aşağıda büyü yapılan yerler var. Sana sıçrar, bir şey olur. Bak yanlış bir şey yapma dedim. Sen korkuyorsan gelme. Ben bakıp geleceğim dedi. İnat etti, indi aşağı. Ben evde bekledim, dua ettim. 15-20 dakika sonra kapı çaldı. Çok bile kalmıştı. 20 dakika ne yaptın sen aşağıda dedim. Konuşmuyordu. Suratı kireç gibi olmuştu. Gördün mü onları dedim. Kafasını salladı. Evet dedi. Dur sana bir su getireyim dedim. Elimi tuttu. Gitmeme izin vermedi. Haklıymışsın dedi sadece. Sonra su getirdim, içti. Kendine gelemiyordu bir türlü. Ne yaşadığını da anlatmıyordu. Sabah bağıra bağıra uyandı. Koşup gittim yanına. Elleri yara içindeydi. Büyük büyük yaralar oluşmuştu. Hocaya gitmemiz lazım bizim dedi. Ben hoca bilmiyorum ki. Daha tam şehri bile bilmiyorum. Nereden bulacağız dedim. Ben biliyorum. Bugün gidelim. Hatta hemen dedi. Evden çıktık. Dediği hocanın kapısına gittik. Hoca arkadaşımın ellerini görür görmez sakın bir yere dokunma dedi. Hiçbir yere temas etmemesini istedi.
Bakım yaptıktan sonra da gördüklerini anlattı. Seyhan her yere dokunmuş. Ellerini büyü yapılan domuz yağı sürülen yerlere değdirmiş. Bu yüzden de yaralar çıkmış. Hoca ikimizi de okudu, ikimize de muska yazdı. Arkadaşın eline de bir kumaş parçasına dualar yazdı ve onu eldiven gibi sardı. Bir gün sarılı kalsın dedi. Seyhan o gün de bende kaldı ve sabah uyandığında hiç yara izi kalmamıştı. Biz buna çok şaşırmıştık. Muska taktıktan sonra da ne ses duydum ne de onları gördüm. Bir sonraki sene de oradan taşındım. Böyle bir hikayem var benim de. Paylaşmanızı çok isterim. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba, size anlatacağım hikaye benim başımdan geçti. İsmim Tennur. Olay şöyle başladı. Babamla bir şeyler yapıyorduk. Beni bir üst kata gönderdi sandalyeyi almam için. Sandalyeyi alıp aşağı indim. Babamın yanına geldim. Birden başım döndü. Baba diye bağırıp bayıldım bir anda. Kendimi tabutta gördüm. 3 tane belirsiz bir şey vardı. Yüzleri belli olmuyordu. Beni boğuyorlardı. Sıkıştırmaya başladılar. Beni kurtarın diye bağırıyordum. Çıkmak istiyordum. O sırada babam beni sıkıyordu kendime geleyim diye. Ben babamı tekmelemeye başlamışım. Tırmık atmışım. O sırada tabuttan çıkmaya çalışıyordum çünkü. Babam beni uyandırdı. Kendimde değildim. Dilimi yutacakmışım. Çok kötü bir durumdaymışım. Sonra kendime geldim. Birden bir nefes aldım. Hastaneye gittik. Bütün tetkikler yapıldı. Hiçbir hastalığım yoktu. Eve döndük. Bir yıl boyunca hiçbir sıkıntım olmadı. Bir gün temizlik yapıyorduk. Kardeşim Kıymet babaannemle dışarıdaydı. Onlara bakmak için çıktım ve birden merdivenlerden düşüp başımı çok sert bir şekilde vurdum. Babaannem beni kucakladı ve yine bayıldım. Kendimi kaybettim. Babam babaannemin sesini duyup koşarak gelmiş. Ben aynı hareketleri yapıyormuşum. Ellerim ters dönmüş. Gözlerimin siyahı kaybolmuş. Sadece beyazı kalmış. Ve o suretleri gördüm. Ayakları başımdaydı. Beni sıkıştırıyorlardı. Onlardan kaçmak istiyordum. Korkuyordum. Dilimi yine yutacakmışım. Kendime geldim. Hastaneye gittik. Hiçbir hastalığım yoktu. Eve döndük. Bundan sonra diğer olaylar başladı. 2 hafta geçti. Geceleri çok korkuyordum. Gece saat 2'de kuzenimle görüntülü konuşuyorduk. Kuzenim öylesine şaka yaparak arkanda bir şey var dedi. Ben de aptal mısın, şaka yapma. Şakanın sırası değil dedim.
Hemen kulağımın arkasında tanımadığım bir erkek sesi Tennur dedi. Koşarak babaannemin yanına gittim. Olanları anlattım. Korkma, ben seslenmiştim dedi. Az da olsa rahatlamıştım. Sabah kardeşimi kreşe götürüyordum. Bizim yaşadığımız yerde pek insan yoktu. Aynı sesi duydum yürürken. Tennur diye bağırdı. Umursamadım. Yoluma devam ettim. Ve tekrar aynı sesi duydum. Tam 3 kez oldu bu. Ben korkmaya başladım. Koşarak kreşe gittim. Oradan da hemen eve döndüm. Akşam olduğunda yemek yedik ailecek. Yemekten sonra herkes odasına girdi. Ben kız kardeşim Kıymet'le aynı odada kalıyordum. Uyumuşum. Rüyamda eski bir evdeydim. Pencereleri yok. Eşyalar eski. Birden kapı çaldı. Kapı deliğinden baktım. O sureti gördüm. Kapıyı açmadım. 3 defa çaldı. Açmadım. Korkuyordum. Ama korktuğumu ona belli etmiyordum. Git buradan. Sana kapıyı açmayacağım dedim. Ve o anda uyandım. Onun üstünden de 5 yıl geçti. Rüyalarımda görmeye devam ettim. Rüyalarımda korkutuyorlardı. Mesela bir gün tuvalete girmiştim. Bir şey itti beni, sendeledim, düşecektim. Yaşım 18 oldu. Birden başım döndü yine. Babaanneme acı acı seslendim. Babaannem yaşlı bir kadındı. O gelene kadar bayıldım zaten. Yere düştüm. Yüzümü çok kötü çarpmıştım. Kötü haldeydi. Uyandırdılar beni. Babamı aradı babaannem. Oğlum koş. Kız yine aynısı gibi oldu dedi. Ailemin hepsi başıma geldi. Hastaneye gittik. Bir hafta boyunca hastanede kaldım. Aklınıza ne kadar hastalık gelirse testini yaptılar. Ama hiçbir hastalık yok dediler. Artık dayanamadık. En son çare hocaya gittik. Babam inanmıyordu böyle şeylere. Bu zamana kadar hocaya gitmediğimiz hataydı. Hoca okumaya başladı. Yatağa uzandım. Hocanın yardımcısı siyah bir şeyle üzerimi örttü. Hoca okudukça elim ayağım titremeye başladı. Kendimi kötü hissediyordum. Duaları duymak istemiyordum. Hoca kulaklarımı kapatarak duayı bitirdi. Benim musallatım yokmuş. Bana büyü de yapılmamış. Benimkisi bir rastlantıymış. Başkasına yapılan bir büyüymüş bu. Ben onun üstünden geçmişim. Hoca okunmuş suyla 3 gün yıkanmamı ve okunmuş bal yememi söyledi. Evimize döndük ama korkuyordum. İçimden ağlamak geliyordu. Sonra uyudum. Sabah annemle ve kardeşimle konuşuyordum telefonda.
Birden içime bir ağırlık çöktü. Yine gözlerim kararmaya başladı. Ağlamak, bağırmak istiyordum ve bağırmaya başladım. Çok kötüydüm, kendimde değildim. Hoca eve geldi, okumaya başladı. Hiçbir şey duymak istemiyordum. Sakinleştirdi beni. Normalmiş bu durum. Bir iki güne bırakacakmış beni. Sadece amacı beni korkutmakmış. Sonra duş aldım okunmuş suyla. Kur'an verdi hoca. Yastığımın altına onu koydum ve öyle uyudum. Ertesi sabah hiçbir şeyim yoktu. Allah'a şükürler olsun ki artık hiçbir şeyim yok. İnşallah hikayemi okursunuz. Severek hikayelerini dinliyorum. Sağlıcakla kalın. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.